Gökyüzünde beklenmedik bir ziyaretçi belirdi. Sıradan bir göktaşı değil, çok daha özel bir misafir. İsmi üç i Atlas olarak kaydedilen bu cisim, Güneş sistemi dışından gelen bir yıldızlar arası cisimdi. İlk kez tespit edildiğinde bilim insanları ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Bu gizemli misafir nereden gelmişti? Neden bizim gökyüzümüzde ortaya çıkmıştı? Gözlemler ne anlatıyordu? İşte bu belgeselin ilk ve en heyecan verici sorusu. Bu ne olabilir? Uzayın derinliklerinde milyonlarca yıldız ve gök cismi dolanır. Ama yıldızlar arası cisimler, Güneş sistemi dışından gelip bizden geçen çok nadir konuklardır. Bugüne dek sadece üç tanesi gözlemlenebilmiştir. Bu da onu olağanüstü kılar. Üçüncüsü olan üç i Atlas, bizim için evrenin bilinmeyen yönlerine açılan bir pencereydi. Bir göktaşından farkı nedir? Bir kuyruklu yıldızdan neyle ayrılır? Bunlar basit sorular gibi görünse de cevabı derin ve büyüleyicidir. Çünkü üç i Atlas yalnızca yörüngesiyle değil, çevresinde taşıdığı gaz ve toz bulutuyla da farklıydı. Güneş sistemine ait olmayan, yıldızlar arası boşluktan gelen bir cismi gözlemlemek astronomi tarihinde bir dönüm noktasıdır. İşte tam bu noktada Hubble Uzay Teleskobu devreye girdi. Hubble, bu cismi ilk kez yüksek çözünürlükte görüntüleyerek çevresindeki gizemli halkanın ayrıntılarını ortaya çıkardı. Bu halka, cismin önceki yolculuklarından kalma bir izi andırıyordu. Bilim insanları için bu görüntüler, evrenin derinliklerindeki sırları çözmek için büyük bir ipucuydu. Soru netti. Bu yıldızlar arası misafir kimdi ve bize ne anlatacaktı? Bu bölüm bizlere bu soruyla başladı ve izleyiciyi büyük bir bilinmezliğe doğru davet etti. Şimdi bu gizemli cismin nasıl keşfedildiğini, hangi gözlem araçlarıyla izlendiğini ve temel verilerin ne olduğunu anlatacağımız ikinci bölüme geçelim. Yıldızlar arası misafirimiz üç i Atlas'ın keşfi iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayında gerçekleşti. Bu cismi ilk fark edenler, dünya üzerinde bulunan Atlas teleskoplarıydı. Atlas, açılımıyla asteroid terörize edici küçük cisimler için araştırma teleskoplarıdır. Görevi gökyüzünü sürekli tarayarak potansiyel tehlikeli göktaşlarını ve kuyruklu yıldızları tespit etmektir. Ancak Temmuz ayının başında Atlas, Güneş sistemi dışından gelen bir cismi fark ettiğinde bu teleskopun beklenmedik bir keşif yaptığı anlaşıldı. Bu cisim, hareket hızı ve yörüngesiyle sıradan göktaşlarından tamamen farklıydı. Güneşin çevresinde dolanan bir cisim gibi görünmüyordu. Aksine Güneş sistemine yıldızlar arası uzaydan girmiş ve tekrar dışarı çıkmak üzere hareket ediyordu. Bu durum astronomların gözünde onu daha da özel kılıyordu. Ardından devreye giren en önemli gözlem aracı Hubble Uzay Teleskobu'ydu. Hubble, dünya atmosferinin dışından gözlem yapabildiği için gökyüzündeki nesnelerin çok daha net ve detaylı fotoğraflarını çekebiliyor.